Herkese merhaba arkadaşlar. Sıla hayranları bugün en çok paylaşılan bir tweet görüntü Sıla Türkoğlu tarafından paylaşıldı. Güzel oyuncumuz Doğa unutsa ben unutmam. Bu yaşananları mesela Pembe asla hak ettiği kadar ürün sürüleni yaşattığın 100 katına yaşasa yine de içim soğumaz. Sıla hayranı bunu paylaştığı anda Sıla, of bu edit beni mahvetti. Sıla tweet atarak bu yazını kendi hesabından paylaşmış ve paylaşır paylaşılmaz arkadaşlar büyük büyük izlenme, beğenme rekoru kırdı. Evet, Sıla hayranları olabilsin. Sıla'nı ne kadar seviyorlarsa.